bin sekiz yüz on sekiz yılında Mary Shelley, toplumun katı normlarına meydan okuyarak edebiyat tarihine damga vurdu. Frankenstein adlı eseri yalnızca bir korku hikayesi değil, aynı zamanda kadın yaratıcılığının gücünü ve kararlılığını ortaya koyan bir başyapıttır. Shelley, bu eserle bilim kurgu türünün temellerini atarak edebiyat dünyasında çığır açtı. Kadınların bilim, teknoloji ve yaratıcılık alanlarında söz sahibi olabileceğini kanıtlayan Frankenstein, insanın ahlaki sorumlulukları ve bilimin sınırlarını sorgulayan temasıyla bugün de güncelliğini koruyor. Üzerinden iki yüz yılı aşkın süre geçmesine rağmen bu başyapıt cesareti, vizyonu ve derinliğiyle hala ilham vermeye devam ediyor. Eğer hayatın senin için acımasız olduğunu düşünüyorsan, böyle örnekleri unutma.